Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir gün diliyorum. Ben patatesi çok severim. Patates püresini, kızartmasını, yemeğini, her şeyini severim. Eğer siz de benim gibi patates sevenlerdenseniz bugün yapacağım tam size göre bir lezzet. Evet, bugün size fırında patates pizzası yapacağım. Hadi yapım aşamasına geçelim. Patates pizzası için ben iki tane büyük boy patates kullandım ve iki üç santim kalınlığında da kestim. Tepsiye dizdiğim patateslerin üzerini şöyle çiziyorum ve zeytinyağıyla yağlıyorum. Birazcık da üzerine tuz serpiyorum ve fırına yolluyorum. iki yüz yirmi derece ısınmış fırında şöyle on beş yirmi dakika kadar pişiriyorum. Fırından çıkan patateslerin üzerine hazırladığım sosu süreceğim ve zeytin, sucuk, biraz da kaşar peynir üzerine koyup bir daha fırına göndereceğim. Sosu hazırlamak için biraz domates salçası, biraz ketçap, kekik, karabiber ve sarımsak tozu koydum. Patatesler güzelce pişmiş ve şimdi sosu sürüyorum. Üzerine malzemeyi süreceğim ve dediğim gibi tekrar fırına yollayacağım. Ben birazcık da üzerine susam koymak istedim. Siz koymayabilirsiniz. Biraz da acı sevdiğim için acı sos koyuyorum ve fırında bir on dakika kadar daha pişiriyorum. İşte mis gibi patates pizzası fırından çıktı. Gerçekten çok güzel kokuyor. Afiyet olsun.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.